Herkese merhabalar. İngilizce eğitim serimize hoş geldiniz. İlk kelimemiz apology, özür. Apology, özür. Özür nedir? Uzlaşma sağlamaktır. Taraflar arasında sıkıntıyı bitirip bir uzlaşmanın sağlanması. Bakın apology, politika. Politik. Politikacıların ya da politik durumun görevi nedir? Toplumsal uzlaşma. İnsanların bir arada huzurlu ve uzlaşı halinde yaşamasıdır. Buradan aklımıza gelebilir. Ya da polis kelimesi. Bakın polis de nedir? Sıkıntılı e, insanların o sıkıntısını bitirip uzlaşma sağlamak. Buradan da aklımıza gelebilir. Dislike, beğenmemek. Like, like atmaktan beğenmek. Dislike, dışlamak. Bakın dislike, beğenmemek. Dis, dışlamak. Buradan aklımıza gelebilir. Dislike, beğenmemek. Temperature, sıcaklık. Tempo ölçer. Bakın makinalarda, e, çalışan makinalarda belli bir tempodan sonra sıcaklık artar. Aslında bunun görevi o tempoya dayalı olarak o sıcaklığı ölçmek. Buradan aklımıza gelsin. Temperature, sıcaklık, tempo ölçer. O makinalardaki tempoyu ölçmek için, sıcaklık temposunu ölçmek için kullanılan alet. Diğer bir ifademiz postcard. Postane kart. Bakın kart, postal. Postaneye verilen kart. Post kart. Kart bildiğimiz kart. Post, postalamak. Postcard, kartpostal olarak tercüme edilebilir. Gift, hediye. Gift, hediye. Bakın güfte, şarkı sözü, sevgiliye yazılan hediye gibi düşünün. Güzel sözler. Sevgiliye verilen hediye olarak düşünebilirsiniz. Güfteden aklımıza e, gelebilir eğer buna hakimsek. Değilse gift, bakın kelimenin içinde fidye ya da fitre gibi ifadeler var. Bunlar hep nedir? İhtiyaç sahiplerine bir şeyler vermek. Yani ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını gidermek. Fidye ya da fitre. Bakın gift, fidye, gift, fitre. Buralardan aklımıza gelebilir. Vermekle alakalı bir şey oldu. Village, köy. Village, köy. Bakın köydeki evler nasıldır? Villa tarzında. E, apartman değil, hep bahçeli, iki katlı ya da tek katlı, e, geniş bahçesi olan, e, önünde geniş alanı olan villa tarzı evlerdir. Buradan aklımıza gelebilir. Village, köy demek. Village, köy demek. Diğer bir ifademiz loose, gevşetmek. Loose, gevşetmek. Bakın gevşeklikle alakalı, bollukla, bakın bluz. Eğer bluz görmüş ya da giymişseniz böyle biraz boldur, e, gevşektir. Buradan aklımıza gelebilir. Loose, bluz ya da havanın loş olması. Bakın havanın loş olması nedir? O sıcaklığın, güneşin etkisinin bitmesi ve havanın gittikçe gevşemesi. Buradan da aklımıza gelebilir. Ya da loose, losyon. Bakın loose, losyon yani bir çeşit krem. Nedir? O ellere sürüldüğü zaman elleri gevşetir. Buradan da aklımıza gelebilir. Diğer bir ifademiz shout, bağırmak. Shout, bağırmak. Biz bu kelimeyi kullanıyoruz zaten. Şamata. Shout, şamata. Şamata çıkarmak nedir? Gürültü, patırtı, yaygara. Bakın gürültü, patırtı, yaygara. Şamatanın anlamı. Bakın shout, bağırmak demek. Şamatadan kelimeyi biliyoruz zaten. Introduce, tanıtmak. Introduce, tanıtmak. Şimdi kelimeye dikkat edin bakın. Duce, duyurmak. Duce, introduce, duce, duyurmak. Buradan aklımıza gelebilir. Duce, duyurmak. Ya da YouTube kanallarının introları. Yani bu tanıtım, öndeki tanıtım videoları. Biliyorsak buradan da aklımıza gelebilir arkadaşlar. Pet, evcil hayvan. Pet, evcil hayvan. Bakın evcil hayvanlar nedir? Evde beslenen e, küçük canlılar olarak düşünelim. Yani kedi, köpek bunlar çok büyük canlılar değil. Evde beslenebilecek, küçüklük manasında eve uyum sağlayabilecek canlılar. İşte buradan pet. Bakın küçük dediğimizde pıtırcık mesela. Pıtırcık, ufak tefek demek. Buradan aklımıza gelebilir arkadaşlar. Yani pet, pıtırcık, küçük manasında ya da petty ifadesinde olduğu gibi küçük, önemsiz, ufak. Bakın pet, evcil, evcil hayvan, petty küçük, önemsiz, ufak. Burada petty kelimesinin anlamı ufak. Bu da nedir? Pıtırcıktan, küçükten aklımıza gelsin arkadaşlar.
Diğer bir ifademiz need, ihtiyaç. Need, ihtiyaç. Bakın ihtiyaç nedir? Bir nedendir. Araba insanlar için neden gereklidir? Neden ihtiyaçtır? Bir yere gidip gelmek için, işe ya da hastaneye ya da okula. Bakın need, nedenin nedir? Yani neden diye bir soru sorduğumuzda herhangi bir ihtiyaç karşısında, mesela araba ihtiyacı nedenin nedir? Çünkü okula gideceğim, hastaneye gideceğim, işe gideceğim. İşte bakın need, ihtiyaç demek, ne etmek, neden olmak, gereksinim, neden gereksinim duymak gibi ifadelerden kelimeyi bir iki kere tekrar ettiğimizde kelime rahatlıkla hafızamızda yer edinir diye düşünüyorum arkadaşlar. Cycling, bisikletçilik ya da bisiklete binmek gibi anlamlara gelir. Genel olarak bisiklete binmek. Bakın cycling, genel olarak bisiklete binmek. Şimdi kelime cycle, silindir. Bakın silindir. Tekerleklere bakın, gövdeye bakın, bisikletin tekerleklerine, gövdeye. Cycle, silindir. Buradan aklınıza gelsin. Nedir? Süreklilik. Bakın cycling, pedal çevirdikçe sürekli hareket eder. Süreklilik. Buralardan da aklınıza gelebilir arkadaşlar. Base, temel. Biz bu kelimeyi kullanıyoruz zaten. Baz, baz almak, baz istasyonları gibi. Base, temel demek. Biz bu kelimeyi baz, baz almak gibi ifadelerden kullanıyoruz. Traveler, gezgin. Traveler, gezgin. Bakın kelimeye dikkat edin. Traveler, tren, transfer, tramvay, tır. Nedir bunlar? Sürekli tur atan, gezen, iş yapan, bir yerden bir yere hareket eden durumlar. Bakın transfer, tramvay, tren, tır. Buralardan aklımıza gelebilir. Traveler. Passport, pasaport. Danger, tehlike. Danger, tehlike. Bakın dengesizlik ya da denyo. Argo bir ifade olarak denyo, dengesiz demek. Şimdi danger, dengesiz. E, tehlike olarak tercüme edilir. Dengesizlik nedir? Yani dengesiz bir insan, e, aklı dengesi olmayan bir insan nedir? Tehlike oluşturur. Düşer, e, kaza geçirebilir, dışarı salamazsınız. Sıkıntılı ve sorunlu bir durum. Buralardan aklımıza gelebilir tehlike. Danger, tehlike demek. Diğer bir ifademiz carrier. Taşıyıcı, kurye, nakliyeci. Bakın kelime carrier, karavan, karavan biz kullanıyoruz zaten. Carrier, karavan. Bu kelimeyi karavan olarak kullanıyoruz. Ya da carrier, kurye, carrier, kurye. Buralardan da aklımıza gelebilir arkadaşlar. Borrow, borç almak. Borrow, borç almak. Kelimeye dikkat edin bakın. Borrow, borç. Bar, borç. Buralardan aklınıza gelebilir. Ya da kelime bakın borrow, borç almak. Borç alma durumu nedir? Bir çeşit sıkıntıya girmek. Yani boğulmak, dar alana girmek gibi düşünebilirsiniz. Yani kendinizi bir yere kapatmak, artık engellemek. E, borçlu olduğunuzda rahat hareket edemezsiniz. Bakın bariyer, bir engel koyarsınız. Borrow, borçlu olduğunuzda rahat hareket edemezsiniz. Bariyer, buradan aklınıza gelsin. Ya da bar. Şimdi şöyle düşünün. E, bar dediğimiz yani herhangi bir içeceklerin satıldığı bir yer düşünün. Aslında burası ticaretin yapıldığı yer. Oradan bir şeyleri borç olarak aldığınızı da düşünebilirsiniz. Borrow, bar, bardan bir şeyleri borç aldığınızı da düşünebilirsiniz. Ya da borunun içine sıkışmak gibi, bariyerin engeli gibi durumlardan da aklınıza gelebilir arkadaşlar. Diğer bir ifademiz dressed, giyinmiş. Dressed, giyinmiş. Bakın dress elbise demek. Deri. Dressed, deri. Direktmen aklınıza deri gelsin. Yani canlıların üzerinde derileri vardır. O deri onların kıyafetidir. Bu şekilde düşünün. Dressed, giyinmiş, deriden aklınıza gelsin.
Calculate, hesaplamak. Calculate, hesaplamak. Bakın biz bu kelimeyi katiplik olarak biliyoruz. Katipler ne yaparlar? Bütün hesabı, kitabı, her şeyi tutar yazarlar. Buradan aklınıza gelsin. Calculate, hesaplamak, katiplikten aklınıza gelebilir. Ya da bakın ulate, yular, calculate, yular, yular nedir? Sıkmak. Hesaplama nedir? Hesabını, kitabını yapmak. Yani kendinizi sıkmak, duruma ayak uydurmak. Buradan da aklınıza gelebilir. Calendar, takvim. Calendar, takvim. Şimdi takvim nedir? Hesaplanmış olan yıllık döngülerdir. Bakın bir hesaba göre, güneşin hareketine göre nedir? E, yapılmış olan yıllık döngüler. Buradan yola çıkarak calendar, daha önce de biz calculate nedir? Hesaplamak. Buradan e, kelimeyi öğrendik. Calculate, hesaplamak. Calendar, hesaplanmış olan yıllık döngüler olarak çevirirsek takvim olarak rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Wild, vahşi. Wild, vahşi. Zaten kelime yakın bakın. Wild, vahşi. Wild, vahşi. Nedir? Vicdansızlık. Wild, illet. Bakın rahatsızlık, hastalık e, gibi durumlar. Ama vahşi olarak vahşi yaşam gibi çevrilmiş arkadaşlar. Wild, vahşi kelimenin neredeyse birebir olduğunu görüyoruz. Diğer bir ifademiz life, hayat demek. Life, hayat demek. Bakın laf, kelime, söz gibi ifadelere dikkat edelim. Özellikle laf, laflarımıza. Ne dedik? Life, hayat. Bakın burası bu kelime. İngilizce'deki bu kelime çok önemli. Life, hayat dedik. Türkçe'de laf nedir bu durum? Sözlerimiz hayatımızı belirler, yaşamımızı belirler. Ağzımızdan çıkan laflar, ağzımızdan çıkan kelimeler. Benim başıma bu gelecek derseniz başınıza bu gelir. Bakın ne söylerseniz o gerçekleşir. İyi ya da kötü. Ne laf olarak ağzınızdan ne çıkarsa o gelir. Hatta e, Doğu felsefesinde ne vardır? Mantralar. Yani sürekli tekrar edilen sözler. Bu sözler sürekli tekrar edilerek ne yapılır? Hayat şekillendirilir, yaşam şekillendirilir. İslam dininde de ne vardır? Esmalar ya da dualar sürekli tekrar edilir. Bunlar nedir? Hepsi birer laf, birer söz, birer kelime. İşte life kelimesi, bakın life kelimesi hayat demek. Ağzımızdan çıkan laflar hayatımızı şekillendirir. Bu şekilde düşünürsek kelimeyi rahatlıkla anlayabiliriz diye düşünüyorum. Wildlife, yaban hayatı. Wildlife, yaban hayatı. Wild, vahşiden aklımıza gel- gelsin. Life, laftan, hayat diye tercüme etmiştik. Laftan aklımıza gelsin. Wildlife, yaban hayatı. Quiet, sessizlik. Quiet, sessizlik. Bakın kuğulara ait olan özellik. Kuğu gibi. Quiet, kuğu. Quiet, kuğu. Kuğular nedir? Sessiz, sakin, kendi halinde suda yüzen, yaşayan canlılar. Bir kuğulara odaklanın. Kuğuların böyle sessiz, sakin haline kelimeyi rahatlıkla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir ifademiz hurry. Acele etmek. Hurry, acele etmek. Hurra. Bakın hurra, saldırmak. Private, özel demek. Private, özel. Bakın private, V I P, V I P. Private, V I P. Buradan aklınıza gelebilir. Ya da özel demek nedir? Yani en önde, öncü, pri, pırıl pırıl, parlak, her şeyin en ön hali demiştik. Ya da pir, İslam dininde nedir? Önder, peder, önder, dini önder. Bakın pir, peder gibi bu ifadelerden kelimeyi anlayabiliriz. Yani özel olan, önde olan, önce olan. Burada ise private, V I P, V I P kelimesinden özel olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz.
Everything, her şey. Everything, her şey. Bakın every, evren nedir? Var olan, evren diye ifade ettiğimizde var olan tamamı kapsamak, tamamını anlamak. Every, evrenle alakalı. Orada evrende ne varsa her şeyi kapsama durumu. Kelimeyi bu şekilde anlayalım. Every, thing. Bakın tuhaflık, şey, thing, tuhaf, thing, tuhaf, şey. Everything, everything, her şey. Pull, çekmek. Pull, çekmek. Bakın posta pulu. Pul yapıştırılır, posta çekilir. Ya da toprak işlemek için traktörün arkasına takılan pulluk. Bakın traktör çeker. Pulluk. Buradan da aklımıza gelebilir. Eğer bu pulluğun ne olduğunu biliyorsak buradan aklımıza gelir. Eğer bilmiyorsak pull ifadesi çekmek, posta pulu. Buradan bir iki kere tekrar edin. Pull, posta pulu. Pulu yapıştırdık. Öyleyse nedir? Artık posta çekilebilir. Diğer bir ifademiz dial. Genellikle kadran ya da skala olarak çevrilir. Fakat e, telefon çevirme, bakın telefon çevirme, tuşlamak gibi anlamlara da gelir. Dial. Biz bu kelimeyi bakın diyagramdan biliyoruz. Diyagramdan biliyoruz. Eğer diyagramı gördüyseniz herhangi bir olayın gelişimi ve değişimini gösteren grafik olarak tercüme edilir. Fakat bunlar bir çeşit gösterge. Yani elektronik olabilir, eski model olabilir, gösterge. Nedir? Üzerinde yazı, rakam gibi işaretler bulunan bir gösterge arkadaşlar. Dial. Diyagramdan aklımıza rahatlıkla gelebilir diye düşünüyorum. Climb, tırmanmak. Yükseğe çıkmak ve climb, tırmanmak. Bakın namaz kılmak, climb, namaz kılmak nedir? Manevi olarak yükselmek. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Climb, kılmak, manevi yükselmek ya da şimdi tırmanmak nedir? Yükseltmek manasında. Kilim örmek, bakın kilim örmek nedir? Kilimi en alt tabakadan başlarsınız ipleri. Climb en üst tabakaya doğru yükseğe yükseğe doğru örmeye devam edersiniz. Böyle halı dokuma eski tezgahları düşünün. En yükseğe doğru çıkar. Buradan da aklımıza kelime gelebilir arkadaşlar. Everywhere, her yer. Everywhere, her yer. Bakın kelimeye dikkat edin. Every, evrenle alakalı dedik. Var olan her şeyi kapsama. Evrenle alakalı her şeyi kapsama durumu. Where, bakın where yer. Bakın where yer, her yer. Her yer. Tercüme edilirken her yer olarak tercüme edilir. Every, her demek. Yani evren bir bütünün içindeki her şeyi kapsamak. Where, e, yer. Bakın yer. Yer olarak düşünün. Region, bölge demek. Region, bölge. Bakın rejim. Türkiye'deki rejim, işte Mısır'daki rejim, Amerika'daki rejim nedir? Bölgesellik bir fark oluşturur. Buradan aklınıza gelsin. Yani yönetim şekli. Region, rejim. Buradan aklımıza gelebilir arkadaşlar. Her yerin, yani her rejim bir bölge olarak ayrıldığını düşünün. İşte Rusya'daki o rejim, Suriye'deki rejim, Türkiye'deki rejim. Bu ne yapıyor? Bölgesel farklılık oluşturuyor. Buradan aklımıza gelebilir arkadaşlar. Decide, karar vermek. Decide, saymak. Bakın karar vermek, demek, saymak, söylemek. Tamam bu budur demek. Decide, karar vermek, saymak, söylemek. Buralardan aklımıza gelebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.